Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamın hadreti eminil memleketi tirazel hulel nasırel mileli taci şeriatı sultanı tarikatı burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriatı şefiyel ümmeti alel himmeti keşfel ummeti yevmel kıyameti sıracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel buraku merkabuhu ve kabu kavseyni makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül müttakin esfer esfiyai Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbetit tayfine ve habib rabbil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve tratihi tayyibine tahirine ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Suheyb İbn Sinan radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Mümin kişinin durumu ne kadar şaşırtıcıdır. Zira her işi onun için bir hayırdır. Bu durum sadece mümine hastır, başkasına değil. Ona memnun olacağı bir şey gelse şükreder, bu ise hayırdır. Bir zarar gelse sabreder, bu da hayırdır. Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Muhammed'in nefsini kudret eliyle tutan zata yemin ederim ki, bu ümmetten her kim Yahudi olsun, Hristiyan olsun, beni işitir, sonra da bana gönderilenlere inanmadan ölecek olursa, mutlaka cehennem ehlinden olacaktır. Evet, Allah ne diyor? İnne dine indallahil İslam. Allah katında tek din İslam'dır. Kim İslam'a tabi oldu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi oldu, kim ki Kur'an'a tabi oldu, o kurtuldu. Yoksa Yahudi ve Hristiyanların kurtulmaları asla ve kata mümkün değildirler. Onlar tahrif olunmuş bir dinin mensuplarıdırlar. Vehb İbn-i Münebbih'in anlattığına göre kendisine La ilahe illallah cennetin anahtarı değil mi dendi de evet öyledir ama dişsiz anahtar olur mu? Dişleri olan anahtarın varsa kapın açılır, yoksa kapalı kalır açılmaz cevabını verdi. Evet, sadece kuru kuruya la ilahe illallah demek Evet, Müslüman olmak için, zahiren Müslüman olmak için yeterlidir. Sadece sözle la ilahe illallah dendi mi yeterlidir. Zahire göre yeterlidir. Fakat hakikatte bu sözü söyleyen Kur'an ve sünnetin hükümlerine göre iman ve amel etmekle mükelleftir. Burada bir teşbih benzetme yapılmış. Evet, anahtar vardır ama dişsizse açmaz, kapıyı açmaz. Fakat dişleri varsa, uygun şekilde dişleri varsa kapı açılır. Böyle bir teşbih yapılmış. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evet, Mesnevi Nuriye'den bir bölüm okuyup anlamaya çalışacağız. Konumuz rububiyet ve ubudiyet daireleri ile hüsn-ü sanat ve tefekkür istihsan levhaları hakkındadır. Yapacağımız dersin tesirini Yüce Rabbim halk eylesin inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey gözleri sağlam ve kalpleri kör olmayan insanlar! Bakınız, insan aleminde iki daire ve iki levha vardır. Birinci daire rububiyet dairesidir. İkinci daire ubudiyet dairesidir. Birinci levha hüsnü sanattır. İkinci levha ise tefekkür ve istihsandır. Bu iki daire ile iki levha arasındaki münasebete bakınız ki ubudiyet dairesi bütün kuvvetiyle rububiyet dairesi hesabına çalışıyor. Tefekkür, teşekkür, istihsan levhası da bütün işaretleriyle hüsnü sanat ve nimet levhasına bakıyor. Bu hakikati gözünle gördükten sonra rububiyet ve ubudiyet dairelerinin reisleri arasında en büyük bir münasebetin bulunmamasına aklınca imkan var mıdır? Ve sani'nin makasıdına kemali ihlasla hizmet eden ubudiyet reisinin sani ile azim bir münasebeti ve kavi bir intisabı ve o intisapla her iki daire reisleri arasında bir muarefe ve mukaleme ve alışverişin olmamasına ihtimal var mıdır? Öyleyse bilbedahe tahakkuk etti ki ubudiyet reisi rububiyetin has mahbub ve makbulüdür. Ey insan, bu süslü masnuatı envai mehasine tezyin eden ve bütün zihayat olanların zevklerine, iştahlarına göre bu kadar nimetleri in'am eden sani'in en kamil, en cemil ve ibadetine kemal-i iştiyakla teveccüh eden ve saniin mehasini sanatına takdir ve ihsanatıyla arş ve ferşi taraba sevinmeye getiren ve saniin ihsanatına yaptığı teşekkürat ve tekbirat ile ber ve bahri cezbeye getiren şu güzel mahluk ve masnuuna iltifat edip sözünü nazarı itibara almaması ve teşekküratına mukabele ve teveccüh etmemesi ve kendisiyle konuşmaması ve iktidarına göre bütün mahlukata bir imam ve mürşit yapmaması imkanı var mıdır? Evet, dersimizi biraz daha genişletmeye çalışırsak, Bismillahirrahmanirrahim. Ey gözleri sağlam ve kalpleri henüz manen kör olmayan insanlar! Bakınız, insan aleminde iki daire ve iki levha vardır. Birinci daire rububiyet dairesidir. İkinci daire ubudiyet dairesidir. Rububiyet dairesi Yüce Allah Celle Celaluhu Rab'dir ve rububiyetiyle yarattığı her şey üzerinde tasarruf eder. Muhtaç olan bütün mahlukuna yerinde, zamanında, dozajında rızkını ve bütün ihtiyaçlarını verir. Onları safha safha terbiye ederek mükemmele doğru sevk eder. O Rab ki ondan başka kendisine ibadet edilmeye layık bir mabut, bir ilah yoktur. Aynı zamanda onun şeriki, ortağı, muini, yardımcısı yoktur. Demek ki birinci daire Rabbimizin rububiyet dairesidir. İkinci daire olan ubudiyet dairesi, hasreten mükellef varlıklar olan insanlara ve cinlere bakar. Ubudiyet kulluk demektir. Abd ise kul, köle anlamındadır. Abd olan insanlar ve cinler, Rab olan Yüce Allah'a boyun eğmek ve sadece ona ibadet etmek için yaratılmışlardır. Yüce Allah Celle Celaluhu bu hakikati şöyle bildiriyor: Ben cinleri ve insanları ancak bana iman ve ibadet etmeleri için yarattım. Zariyat Suresi elli altı. Bu iki daire arasındaki münasebete, ilgiye, alakaya bakınız ki ubudiyet yani kulluk dairesi bütün kuvvetiyle rububiyet dairesi hesabına çalışıyor. Yani hasreten mükellef varlıklar olan insanlar ve cinler ve hatta bütün mahlukat Yüce Rabbe boyun eğmek ve sadece ona ibadet etmek için yaratılmışlardır. Kafir insanlar ve cinler hariç bütün Müslümanlar ve bütün mahlukat halen, kalen ve fiilen Yüce Rabbe ibadet ediyorlar. Rab emrediyor, abd boyun eğip ibadet ediyor, kulluk ediyor.
Evet, insan aleminde var olan rububiyet ve ubudiyet dairelerinden bahsettik. İnsan aleminde var olan iki, iki levha ise, birinci levha hüsnü sanattır. İkinci levha ise tefekkür, teşekkür ve istihsandır. Hüsnü sanat, Yüce Allah'ın her şeyi en güzel bir sanatta yaratmasıdır. Tefekkür, aklını yerinde kullanarak derin derin düşünmektir. İstihsan ise beğenen, güzel bulan anlamındadır. Tefekkür ve istihsan vazifesi yine hasreten mükellef varlıklara verilmiştir. Bu iki levha arasında da bir münasebet vardır. Tefekkür, teşekkür ve istihsan beğenme levhası da bütün işaretleriyle hüsnü sanat ve nimet levhasına bakıyor. Yani insanlar ve cinler tefekkür edecekler ve hüsnü sanat ve nimetler için teşekkür edecekler ve onları beğenecekler. Aksi takdirde nankör olurlar, kulluk vazifelerini yerine getirmemiş olurlar. Evet, bu hakikati gördükten sonra rububiyet ve ubudiyet dairelerin reisleri arasında en büyük bir münasebetin bulunmamasına aklınca imkan var mıdır? Evet, rububiyet dairesinin reisi Yüce Allah'tır Celle Celaluhu. Ubudiyet dairesinin reisi peygamberdir. O peygamber de alemlere rahmet olarak yaratılmış olan Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sani'nin maksatlarına tam bir ihlasla hizmet eden ubudiyet reisinin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin o sani, o sanatkar ile büyük bir ilgisi, alakası, ona sağlam bir bağlılığı ve o sağlam bağ ile her iki daire reisleri arasında, yani Yüce Allah ve Resulü arasında bir tanışma, bir konuşma ve bir alışverişin olmamasına ihtimal var mıdır? Elbette böyle bir ihtimal yoktur. Öyleyse apaçık meydana çıktı ki, ubudiyet kulluk reisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rububiyetin Rab olan Yüce Allah'ın en sevdiği ve katında en makbul olan abdir, kuldur. Ey insan! Bu süslü varlıkları envai çeşit güzellikleriyle süsleyen ve hayat sahibi olanların zevklerine, iştahlarına göre bu kadar sayısız nimetleri veren sanatkarın en mükemmel, en güzel ve kendisine en güzel şekilde ibadet eden ve o sanatkarın güzel sanatlarını takdir eden ve güzel görerek gökleri yerleri sevindiren ve o sanatkarın nimetlerine, ihsanlarına karşı ettiği teşekkürler, Getirdiği tekbirler ile yeryüzünü ve denizleri cezbeye getiren şu güzel mahluk ve varlığa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iltifat edip sözünü dikkate almaması ve teşekkürlerine karşılık vermemesi, ona teveccüh etmemesi, kendisiyle ve gücüne göre bütün mahlukata bir imam, bir önder, bir mürşit, bir yol gösterici yapmaması imkanı var mıdır? Asla yoktur. Onu peygamber olarak seçmiştir ve bütün mahlukata kıyamet kopuncaya kadar bir yol gösterici olarak göndermiştir. Ne mutlu ona tabi olana, yazıklar olsun ondan yüz çevirene. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.